Merhaba gençler, bugün on üçüncü yüzyıl Türk Edebiyatı'nı işleyeceğiz birlikte. Türklerin Anadolu'ya gelişi bin yetmiş bir Malazgirt'le olmasına rağmen, şimdi ilk Anadolu'ya geliş bin yetmiş bir, yani on birinci yüzyılda Anadolu'ya gelindi. Fakat biz Türk Edebiyatı'nı neden on üçüncü yüzyıldan başlatıyoruz? Türk Edebiyatı'nı on üçüncü yüzyıldan başlatmamızın sebebi Büyük Selçuklu Devleti vardı. Büyük Selçuklu geleneği. on birinci yüzyılda e, hakim olan Büyük Selçuklu geleneğinde kullanılan yazı dili Farsçaydı. Yazı dili Farsça. Selçuklu hükümdarları e, medrese eğitimi aldı, iyi eğitim aldılar. Arapça, Farsçaya hakimler. Yazı dili geleneği olarak Farsçayı kullanıyorlar. Türkçe henüz yazı dili değil. Fakat on üçüncü yüzyıla doğru ilerlediğimizde Anadolu Selçuklu'yu görüyoruz. Anadolu Selçuklu Devleti dönemine geldik. Ee, bu dönemde Türkçe artık edebi e, faaliyete geçmiş bulunmaktadır. Edebi dil olarak Türkçenin e, girişi on üçüncü yüzyılda olmaktadır. Fakat tabii dini içerikli eserler veriliyor ilk örneklerde. Dini içerikli eserlerin Farsça olmasının sebebi de bugün günümüzde de dini pek çok kavramın Türkçe karşılığı yok. Oruç, namaz, ayet, hadis gibi kavramların, hac gibi kavramların Türkçe karşılığı hala yok. O dönemde Kur'an dili Arapça, e, Türklere bunu öğretmeye çalışıyorlar. E, İslamiyet'i Türklere tanıtmaya çalışıyorlar. Tabii ki dini terimlerin Türkçe karşılığı olmadığı için Arapça veya Farsça olarak bunu ifade ediyorlar. Bu dönem göreceğimiz sanatçılar, Türk Edebiyatı'nı başlatan sanatçılar Mevlana Celaleddin Rumi, Sultan Veled Mevlana'nın oğludur ve Ahmet Fakih'i göreceğiz on üçüncü yüzyılda. Mevlana Celaleddin Rumi. Eserlerinin tamamı Farsçadır. Çünkü dönemin hakim dili Farsça. Yani aslında İslam alemine hitap eden eserler oluşturmaya çalışıyor Mevlana. O dönem henüz milliyetçilik diye bir kavram yok. Türk dilinin önemi gibi kavramlar yok. Milliyetçilik kavramı on dokuzuncu yüzyılda çıkacak. Mevlana'dan yedi yüz altı yüz yıl sonra ortaya çıkacak bir kavram. Döneminde tüm İslam alemine hitap etmek istediği için eserini Farsça oluşturuyor. Yani şu açıdan da değerlendirebiliriz. Biz bugün bütün dünyaya hitap edecek bir eser oluşturmaya çalışsak bunu İngilizce mi yazmayı tercih ederiz yoksa Türkçe mi? Büyük ihtimalle İngilizce yazmayı tercih ederiz. Fakat bizden altı yüz yıl sonra gelip eserimizi inceleseler, ya bunda hiç Türkçe bilinci yok muydu, neden eserini İngilizce oluşturdu deseler, sebebi şu olur. E, dünya dili, geçerli olan dil İngilizcedir.
Türkçe yazsak sınırlı bir kesime hitap edebilirdik. Bütün dünyanın okumasını istediğimiz için İngilizce oluşturduk olurdu. İşte aynı mantıkla Mevlana eserlerini Farsça oluşturmuştur. Mevlana'nın önemine gelelim. Üç tane en önemli özelliği var. Bu üç özellikten birincisi. Şimdi Mevlana'nın eserinde kullandığı Türkçe beyitler ilk defa Türkçe ile beyit yazılabileceğini ortaya koydu Mevlana. Türkçe beyit. Eserindeki Türkçe beyit. Fakat bunlar sekiz ile onu geçmez. sekiz on tane Türkçe beyti vardır Mevlana'nın. Yani çok sınırlı sayıda. Fakat önemi ne? İlk defa Türkçe ile şiir yazılabileceğini, Türkçenin bir edebi dil olarak kullanılabileceğini gösterdi. İkinci çok önemli özelliği. Mevlana oluşturduğu eseriyle en önemli iki eseri bakın. Mesnevi ve Divanı Kebir, Büyük Divan demektir. Bunlara bakacağız. Diğer eserlerinin adını bilelim yeterli. Mesnevi ile çığır açtı. Ee, pek çok hayran sahibi oldu. Ee, bir edebi eserle kitleleri etkileyebileceğini gördü diğer şairler. Yani şiir yazmak isteyenler, edebi faaliyet göstermek isteyenler özendiler. Ben bir edebi eser oluşturacağım ve peşimde kitleler olacak özentisi ortaya çıkarttı. Yani edebi eserle meşhur olma fikrini ortaya atmış oldu. İkinci özellik, edebi faaliyet ile edebi faaliyet ile tanınmak, kendini tanıtmak özendiriciliğini ortaya koymuş oldu Mevlana. Bakalım eserlerine. Mesnevisi, Divan-ı Kebir'i e, bizzat kendi oluşturduğu eserlerdir. Fihi Mafih, Mecalis Seba ve Mektubat ise müritleri tarafından, Mevlana'nın ölümünden sonra müritleri tarafından toplanan eserlerdir. Üçüncü özelliğini söyleyelim. Mesnevi'de daha da açacağız. Fakat Mesnevi Türk Edebiyatı'nın pek çok eserine kaynaklık, temel oluşturan eserdir. Türk Edebiyatı'nın temel kaynağıdır Mesnevi. Bakalım şimdi eserlerinin detaylarına. Mesnevi Manevi adıyla bilinen eser içeriğini dini içeriklidir. İslamiyet'i öğretme amaçlı çeşitli hayvan hikayeleri vardır içerisinde. Fable'lara benzeyen hikayelerle ayet ve hadisleri açıklamaya çalışır Mevlana. Ee, Kelile-i Dimne, Mantık-ı Tayr gibi hayvan hikayeleri, hayvanları konuşturan fable benzeri doğu kaynaklı eserlerden etkilenmiştir. Mesnevi'nin ilk on sekiz beyti Mevlana'nın kendisine aittir. Hüsam Çelebi adlı bir e, Arkadaşı var Mevlana'nın. Gelip diyor ki e, hadi diyor Kur'an temelli bir eser oluşturalım. İnsanlara dini bilgiler verelim. Mevlana da diyor ki ben zaten başlamıştım böyle bir eser oluşturmaya. İlk on sekiz beytini veriyor Hüsam Çelebi'ye. Daha sonraki yirmi altı bin beyit, Mesnevi çok kapsamlı bir eser. Daha sonraki yirmi altı bin beyte ulaşana kadarki kısmı Mevlana söylüyor, Hüsamettin Çelebi yazıyor, yazıya geçiriyor. Mevlana çeşitli günlük işleriyle uğraşırken, oturup kalkarken, işte vaazlarından sonra her aklına geldiğinde söylediği beyitleri Hüsam Çelebi yazıya geçiriyor ve yirmi altı bin beyte kadar ulaşıyorlar. Bu sebeple Mesnevi'nin diğer adı Hüsamname'dir. Hüsamname, Hüsam'ın yazdığı Hüsamname adıyla da bilinir Mesnevi. Dini tasavvufi bir eserdir. Divan-ı Kebir, büyük divan demektir. Mevlana'nın şiirlerine yer verdiği Divan-ı Kebir. Bütün eserleri Farsça yalnız Mevlana'nın. Mesnevi de Farsça, Divan-ı Kebir de Farsça. Şu, ondan sonra müritlerinin bir araya getirdiği eserlerin tamamı da Farsça. Neydi özelliği? sekiz on beyti Türkçeydi. sekiz on tane beyti Türkçedir. Divan-ı Kebir'de e, Mevlana Şems ile tanıştıktan sonra meydana getirdiği şiirleri de yer aldığı için e, bu Divan-ı Kebir'deki mahlası Şems veya Hamuş, susmuş anlamındadır da kullanır. Bu mahlasları da kullanır. E, Şems Divanı olarak da bilinir ayrıca. Mektubat çeşitli devlet adamlarına ya da dönemle alakası olan oğullarına, dostlarına yazdığı mektuplardan oluşur. Ama bunlar ne haber nasılsın gibi mektuplar değildir. Dönem hakkında büyük bilgiler içeren ya da tavsiyeler verdiği didaktik mektuplardır. Mecalisi Seba yedi vaazı, Fihi Mafih de e, çeşitli tasavvufi sorulara verdiği cevaplardan oluşan eseridir. Yalnız sadece iki tane eseri kendisine ait. Birisi Mesnevi, diğeri Divan-ı Kebir'dir. Sultan Veled'e gelelim. Mevlana'nın oğludur. Ee, şimdi Mevlana sekiz on tane Türkçe beyit söylemişti. Bu yönüyle çok önemliydi. Sultan Veled'de bu beyit sayısı gazel formuna dönüşüyor. Sultan Veled'in de sekiz on civarında Türkçe gazeli var. Beyitleri genişletti. Artık Türkçe ile beyit söylemenin dışında Türkçe ile tam bir şiir oluşturma haline geldi. Sultan Veled'in divanında en önemli özelliği budur. Divanında Türkçe gazelleri vardır. Türkçe gazelleri vardır. İlk defa Anadolu'da söylenen Türkçe gazelleri Sultan Veled oluşturdu. En önemli özelliği budur.
Bakın şurada Türkçe bir beyti yer alıyor. Söz ile belli göstereydim ben. Türk dilini bilseydim de bunu ifade etseydim. Eserlerinin adlarını bilmemiz yeterli. İçeriğiyle hiçbir ilgimiz yok. Divanı vardır. Bütün eserleri Farsça ama şuraya yazıyorum. Bütün eserleri Farsçadır. Bütün eserleri Farsça. İptidaname, Rebapname, İntihaname ve Marif. Marif adlı da bir eseri vardır. Eserlerinin adını bilmemiz yeterli. En önemli özelliği Türkçe gazellere yer verdi. Fakat Türkçe gazellerin de beyit sayısı çoktur. üç yüz, yani üç yüz kırk civarında Türkçe beyti var. Bu sekiz on gazelin toplam beyit sayısı üç yüzü aşkındır. Yani hacimli, çok da az değil. Türkçe gazelleri var derken iki tane gazeli beş on e, beyitten oluşur değil. üç yüz beyite ulaşmıştır artık Sultan Veled'le. E, Türkçe gazel söyleme, Türkçe beyit söyleme sayısı üç yüzü aşmıştır. Bir de şunu söyleyelim, soru öncülüğünde bu yer alabilir. Sultan Veled Mevleviliği sistemleştiren isimdir. Mevlevi tarikatını sistemleştiren isimdir.